Egzersiz yapanların çoğunlukla karşılaştığı bir problemde işte belli bir bölgenin, belli bir kas grubunun gelişiminin durduğu yönünde. İşte diyorsunuz ki işte bisepslerim artık büyümüyor mesela. Ne bileyim platoya mı yakalandım ya da ne bileyim genetik potansiyelime mi ulaştım? Artık gelişim durduğu şeklinde işte yorumlar var. Şimdi genetik potansiyele ulaşmak o kadar kolay bir şey değil. Onu bir yana atalım. Yapabileceğiniz çok küçük bir değişiklikle gelişimi sürdürmeniz, kas grubunun gelişimini sürdürmeniz mümkün. Ne yapacaksınız? İşte o günün antrenmanında atıyorum göğüsle kol antrenmanıysa öne kolu çekeceksiniz. Genelde büyük kas gruplarının olduğu egzersizleri biz önce veririz işte programda. Ama eğer amacınız belli bir bölgeye yoğunlaşmak, onu daha da geliştirmekse o bölgeyi öne çıkarın. Yani ilk önce o egzersizleri yapın. Önce biceps egzersizlerini yapın. Ondan sonra işte hangi bölgeyi çalıştıracaksanız onu çalıştırın. Peki bunun ne faydası olacak? Şimdi bakın, antrenmana ilk başladığınız zaman enerji seviyeniz en yüksek seviyede, laktik asit birikimi işte dokulardaki en düşük seviyede. Yani mümkün olduğunca o kas grubunu zorlayabilmeniz için her türlü koşul optimum. Çünkü biliyorsunuz kasların gelişebilmesi için ne lazım? İşte sinir sisteminin mevcut kas kütlesiyle işte verilen görevi yapamayacağına veya çok zorlanacağına ikna edilmesi lazım. Bunun için de mümkün olduğunca çok ağırlıkla işte bu fatigue denen iş göremez duruma ulaştırabilmeniz lazım değil mi kas grubunu? Her ne grubu çalıştırıyorsanız. O yüzden bunu öne aldığınız zaman, yani ilk önce o geliştirmeyi en fazla maksimize etmek istediğiniz grubu aldığınız zaman çok daha fazla ağırlık kullanarak belki de daha fazla tekrar yaparak o kas grubunu çok daha fazla zorlayabileceksiniz ve gelişimini de sağlayabileceksiniz. Çünkü mesela sırt ve kol antrenmanının olduğu bir günü düşünürseniz kaslar, mesela bisepsi düşünüyorsak tekrar, kaslar sadece agonist yani işi yapan ana hareket ettirici fonksiyonda çalışmaz. Bunun yanında işte antagonist, ters kısımda olan kaslar ve sinerjist yani harekete iştirak eden kaslar olarak da çalışırlar. Yani sırt antrenmanı yaparken, barfix yaparken benim bisepslerim de çalışıyor veya sizin veya ne bileyim yine tek elle rowing yaparken de bisepsleriniz çalışıyor. Ve bisepse sıra geldiği zaman bu sırt egzersizlerinden sonra zaten kapasitesinin altında da olsa çalışmış olan bisepsler hem laktik asit birikiminden hem enerji azalmasından dolayı yorulmuş oluyor ve kullanabileceğiniz maksimum ağırlıkla veya ne bileyim kendinizi zorlayabileceğiniz en yüksek şiddette bu egzersizi yapamıyorsunuz. Bunu öne aldığınız zaman dediğim gibi antrenmana zaten enerjiniz dolu olarak geleceksiniz. Mümkün olunca yüksek ağırlıklarla çalışacaksınız ve gelişiminize de kesinlikle pozitif bir katkısı olacaktır. Herkese iyi sporlar.